Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan karşınızda Fern Bus'la birlikteyiz arkadaşlar. Otobüs yolcularımız şimdi bizleri bekliyor. Bunların biletlerini onaylayacağız. Ondan sonra tekrardan yolculuğumuza bir önceki video gibi devam edeceğiz. Şimdi merhaba kardeşim benim. Hoş gelmişsin. Bir saniye. Neden olmuyor? Olmuyor.
Servus.
Heh, tamam.
Fahren Sie in meine Richtung?
Şimdi hanımefendi merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle sizlerin şöyle bir biletinizi kontrol edelim. Beyefendi sizin de şöyle biletinizi kontrol edelim. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, tabii ki geçebilirsiniz.
Mahlzeit. Ist das gültig?
Tabii ki, tabii ki geçebilirsiniz. Şöyle sizin de kontrol ettik, geçtiniz.
Hallo.
Tabii şöyle bir kontrol edelim biz.
Jetzt wäre ich fast in den falschen Bus. Ich suche. Ich habe meine Maus verpasst.
Neyse, problem yok. Yanlış otobüse binmiş. Sen de geç.
Grüezi. Bitte sehr.
Hızlı kontrol. Okey, geçebilirsiniz.
Ich suche mir gerade eine neue Verbindung.
Merhabalar.
Wunder.
Buyurun. Siz de buyurun. Siz maalesef teşekkür ederiz. Efendim merhaba.
Mein Ticket.
Şöyle kodunuzu aldık.
Ich bin hier ja total.
Tabii tabii buyurun. Şöyle kapımızı kapatalım. Siz de yanlış bu arada. Şöyle bir otobüsümüze binelim. Otobüsümüz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 3 tane mi 4 tane mi ne valizimiz var orada. Evet. Şöyle kapıları kapatalım. Şimdi otobüsümüze binelim. Otobüsümüzdeki yolcu sayısı çok fazla değil. Hepiniz hoş geldiniz sayın yolcularımız. Yolculuk boyunca lütfen ayağa kalkmamanızı ricayla sizlere önemli duyuru yapıyoruz. Şimdi otobüsümüze bindik, koltuğumuza. Şimdi çalıştıralım. Evet, şimdi yolculuğumuza başlayalım. Şöyle bir aynalarımızı kontrol edelim. Sinyalimizi verelim. Şimdi yavaş bir şekilde yolumuza çıkıyoruz ve seferi başlattık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bu arada direksiyon inanılmaz hafif. Geçen sefer böyle değildi. Buradan sağa doğru döneceğiz. Kırmızı ışık yanıyor. Işıklarda tabii ki oyunun kurallarına göre devam ediyoruz ve oynuyoruz. Dikkatli bir şekilde gidiyoruz.
<clears throat> Bu arada umarım iyisinizdir. Nasılsınız? ASSETO CORSA videosu sevilmiş anladığım kadarıyla. TikTok'ta yayınlarımız devam ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. TikTok sayfamı aşağıda açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan da takip ederseniz çok sevinirim. ASSETO CORSA ile VR gözlük yayınlarımız TikTok üzerinden yapılmakta. Sizleri de bu konuda bilgilendirmek istedim. İsterseniz TikTok yayınımıza katılabilirsiniz yani. Bayağı keyifli geçiyor, eğlenceli geçiyor. Bugün yayın yaptık işte. Kaç kişi izlemişti? Bugün 9000 kişi gelmiş yayına. Toplamda 15.000 like almışız. Gayet güzel, inanılmaz güzel bir sayı. Toplam max izleyici de 540'a falan çıktı. Yani TikTok yayınında bayağı bir iyiydik diye ben düşünüyorum bugün. Fernbus'la alakalı yani bununla yayın yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Bununla video şu anda bu ikinci videom. İnşallah videomu beğenirsiniz. Beğenmişsinizdir daha doğrusu. Önceki videomu da beğendiyseniz çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Ona göre de biz de video çekip çekmeyeceğimize bu oyun hakkında karar vereceğiz ve öyle devam edeceğiz. Farklı tabii ki oyunlar da şey yapacağız. İnternet Cafe Simulator var mesela. İnternet Cafe Simulator'da buradan döneceğiz. Ani duruş yaptık bu arada. İnternet Cafe Simulator'da 3. bölümünü çektim. Bunu paylaştığım zaman yayınlamış olur muyum bilmiyorum. Ama onları da yayınlayacağım. 3 bölüm çektim İnternet Cafe Simulator'da. Gayet güzel bir internet kafe yaptık bu arada. Harika oldu. Onları da izliyorsanız, beğeniyorsanız çok sevinirim. Şimdi ışıklarda duruyoruz. Buradan sağ sinyalimizi veriyoruz. Sonra buradan böyle devam edeceğiz. Bu arada mikrofonu yeni aldım arkadaşlar. Bu yaka mikrofonu. Normal öbür mikrofonu şu anda kullanmıyorum. Şurada şu anda yaka mikrofonum var. Fifine'ydi galiba ismi. Tam şu anda söyleyemedim. Güzel bir mikrofon. Hatta bunun videosu da var YouTube kanalımızda. Hemen paylaşmıştım zaten alır almaz o gün. Kutu açılımı vesaire yapıp paylaşmıştım. Yani kullanmak isteyenlere ben kesinlikle öneriyorum. Şu anda çektiğim bu videoda sesim nasıl geliyor? Hani bilmiyorum. İzledikten sonra göreceğim. Ama TikTok yayınında çok güzel bir şekilde sesimiz izleyiciye gitti. Öyle söyleyelim. İnşallah şu anda da güzel alıyordur sesi. Buradan biz düz devam edeceğiz. Geçtik geçtik. Sorun yok. Ya kral.
Ja.
Son anda var ya. Biraz daha kırsaydım direksiyonu belki daha rahat olurdu da. Neyse yapacak bir şey yok. Yandan yedik.
Euro Truck Simulator videomuz da 300-400 falan izlenmişti. Tabi bu videoyu yayınladığım zaman kaç izlenmiş olur bilmiyorum. Güzel yani, şu anda herhangi bir problem yok. Hoşuma gitti. İzlenmeler çok kötü değil. İyi. Bakalım böyle devam edeceğiz. İnşallah sizler de beğenirsiniz tabi. Ha, Euro Truck Simulator'da arkadaşlar VR denemeye çalıştım. Daha öncesinde eski kanalımda vardı. Euro Truck Simulator'da VR gözlük yayınları yapıyordum. VR videoları çekiyordum ve bunları paylaşıyordum. Fakat dün, yani bu videoyu yayınladım ne zaman dün diyorum bilmiyorum. O zaman hangi dün olur? Şu an çektiğim günün dünü abi oyunu abartısız söylüyorum 10 kere sildim yükledim. Allah'tan internetim çok yüksek. 1000 megabit kullanıyorum da herhangi bir sorun yok. Abi yok. Betasına bakıyorum. Betasında gözükmüyor. Yok, VR yok. Var ama o VR'lar kabul edilmiyor. Yani kullanılmıyor. Eski internetten izlediğim zaman da eski VR işte Euro Truck'ta bağlantı videoları var. 1 yıl 2 yıl öncesinde. Abi onlarda da o beta var ama yani şu an mesela o beta yok. Yani bir türlü bulamadım. Ne yaptık? Yapamadık yani, olmadı. Böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Euro Truck Simulator'ı da böyle oynarız. Abi beni görüyorsun bak, sinyal veriyorum. Arkadan geldim vurdun ya. Yani gayet çok istedim aslında VR gözlükle Euro Truck sürmeyi. Tır sürecektim, otobüs sürecektim. Otobüs modu efsane güzel oluyor. Yapacak bir şey yok. Artık Euro Truck'ta şey yaparız muhtemelen. Bu şekilde videolara devam ederiz. Euro Truck'ta da otobüs modunu yapacağım. Türkiye haritası modunu yükleyeceğim bu arada. Eski çektiğim videolar gibi çekeceğim ama VR gözlük olmadan. Çünkü VR gözlük olmadı arkadaşlar. Maalesef bağlantı yapamadım. Beta sürümünü desteklemiyor. Neden olmuyor bilmiyorum. Belki de Euro Truck bunu betasını kaldırdı yani. Ben açıkçası yapamadım. Ama bu oyun da çok güzel bu arada. İzlemek isteyenlere, yani bu videoyu da izleyenlere buradan duyurulur. Fernbus arkadaşlar, simülatör. Bence harika bir oyun. Şu an zaten görüyorsunuz. Bakın gayet iyi. Herhangi bir problem yok. Euro Truck gibi. Kontrolleri de o kadar berbat değil. Bence gayet güzel. İyi yani, ben hoşuma gitti açıkçası. Ben beğendim. Sizler de isterseniz oynayabilirsiniz bence.
Oyun bu şekilde. Bu arada webcam'imiz, yani şu an gördüğünüz görüntü beni. İnşallah görüntü güzeldir. Arka planımızda şöyle iki tane silahımız var. 34 Azer 75 plakamız var. Arka planı elimden geldiğince güzel yapmaya çalıştım. Lan adama vuracağız. Orta şeritten gidelim. Bak şu an çizgilerin üstünden gittiğimiz için direksiyon titriyor. Şu an hala titriyor ama çizgide gitmiyorum. Demek ki yoldan dolayı. Şöyle tutalım da şöyle gidelim. Dayı niye öyle duruyorsun ani fren? Sanki yarış arabası kullanıyorum ha. Aslında şunu... Aa, buradan döneceğiz. Aslında direksiyonu şöyle az bir şey indirip yukarı doğru şöyle kaldırdığım zaman daha güzel sürebilirim. Ama az aşağı indirmem lazım. İndirmek de istemiyorum. Şöyle şuradan dönelim. Bu arada Instagram'da paylaştığım Reels videolar, yani 2 gündür izlenmeler artmış. Bir tanesi 2 günde 150 bin, hatta 170 olmuştu. Şu an kaç oldu bilmiyorum, bakmam lazım. En son 170 binde iyi gidiyordu yani. Şu anda bayağı yükselmiştir diye düşünüyorum. Ona da bir bakarız. Ondan sonra paylaştığım video 50 bini geçmiş mesela. 15 bin izlenme falan. İyi yani bence. Bayağıdır video paylaşmıyordum. Tekrardan aktif hale geldi ya sayfa. O yüzden izlenmeler bayağı arttı. Bu da güzel yani. Beni mutlu ediyor. Hoşuma gidiyor açıkçası. Bu arada otobüsün kullanışı gayet iyi. Biraz daha şöyle sağdan gidersek arkadaki arkadaş geçer. Arkada dedikodu etmeyin. Sayın yolcularımız, lütfen sessizlik. Çok fazla yüksek sesle konuşmayınız, yolcularımız rahatsız olmasın. Yani şimdi gayet güzel gidiyor bence. Yo, oyun güzel ya. Ben sevdim açıkçası. Bunun üstüne bir de Euro Truck çekerim herhalde.
Ya da bir sefer daha yapabilirim, bilmiyorum. Hoşuma gitti şu an bayağı. Belki Euro Truck'a otobüs modu kurarım. Hiç belli olmaz. Ama Euro Truck'ta tır oyunu oynayalım. Ha? Ya otobüs de oynayalım. Ya otobüs de oynayalım. Otobüs Euro Truck'ta çok başka. Ama VR gözlükte efsane oluyor. Bildiğin otobüsün içindesin ya. Çok iyi sarıyor. Hani video çekerken çok fazla donuyordu. Ama gayet güzel oluyor yani. Bayağı böyle sürüyorsun kral ya. Valla. Arkadaşlar bu arada söylemeyi de unutuyorum hep. Bu videonun altından like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımızda paylaşılan izlerseniz onlara like atmayı, abone olmayı unutmayın. Burada yol daraldı. Yol şu an çift şerit ama ben ortada gidiyorum. Çünkü çok dar abi. Hani şöyle biraz daha alsak tamam. Şöyle ben bir sağ sinyal yapalım.
Sie gerade.
Radara yakalandın diyor lan. Radar mı? Burada 60 kilometre diyor oğlum hız sınırı. Biz kaçta gidiyoruz? Nerede yazıyordu o? 50. Tamam, sıkıntı yok. Hız sabitleyici hangisiydi abi? Hız sabitleyici çalışmıyor ki abi. Ben onu denedim. Aa bak şu an çalışıyor. Tamam, burada 100'e çıktı. Bak şu an çalıştı mesela hız sabitleyici. Aşağıda hemen şu benim altımdaki menüden görebiliyorsunuz. Bak 75-80 kilometre hızdayız şu anda. Tekrardan 90 oldu. 100 olsun abi, sabitleyeceğim hızı, orada gözükecek bak. Bak şu an gördün mü? D12'nin yanında sabitleme butonu çıktı. Şu an 100 kilometre hızla sabitledik ve gidiyoruz. Şu an ayağımı çektim bak. Ayağım bak çektim, gördün mü? Hah, bu ayağım da burada. Şu an rahatız baba. Temiz, devam et. Çok da rahata salmayak da en azından ayağımız... Yo, güzel gidiyoruz şu an. Bence bir sıkıntı yok. Şöyle bir sağ sinyal yapalım. Sol şeritten gelenlerin yolunu kesmeyelim. 100 kilometre de yani o kadar hızlı bir gidişat değil. Adamlara da engel olmayalım. Çünkü bazen süratli geliyorlar, bir anda durmak zorunda kalıyorlar. Onlara da anlayış gösterelim. Kapatmanın bir anlamı yok yani sol şeridi. Şu an gayet iyi. 101 kilometre hızla sabitlenmiş gidiyor. Yol tutuşu da olsa mesela çok güzel olur. Harbi diyorum. <laughs> Hiçbir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Şurada bir ani dönüş oldu biraz. Frene bastık.
Sabitleyici de tabi bozuluyor frene bastığın zaman. Bu arada benzinimiz var mı? Onu nereden görüyoruz? Benzinin olup olmadığını nasıl göreceğiz? O yan tarafta menüde gözükmüyor. Cumartesi diyor 13, varış diyor. Benzin nerede gözüküyor? Ben şu an göremiyorum. O menüyü de aslında öyle bir menü varsa onu da almamız... Aa, adama vuracağız. Onu da almamız lazım. Orada o da gözüksün ha. Benzin yolda kalırsak falan sıkıntı. Ben şu an ne kadar benzinim var nereden göreceğim? Çok yamuk yumuk gidiyoruz bu arada. Onun farkındayım. Oranın yolu çok bozuktu. Bak direksiyon çok titriyordu orada. Bak şu anki yol mesela iyi. Direksiyon hiç titremiyor. Polis hız sınırı 100. Biz 101'de gidiyoruz. Sorun yok. Bir şey olmaz o kadardan. Ceza yazmadı zaten. Bu arada şu an oyun saatimiz 11.27'yi gösteriyor. Varış saati de en geç 12.49 olması gerekiyor. Fakat biz nasıl yetişeceğiz? Yetişebilecek miyiz? Yani şu an bayağı hızlı gidiyorum ama çok da fren de yapmadık, durmadık da. Niye bu kadar zamanımız dar onu anlamadım. Belki de dar değildir yani. Belki de iyi bir saat dilimidir oyunda ama göreceğiz. Şu an 11.31 oldu mesela. 63 kilometre oldu. Yo yetiyor ya, her türlü yetiyor. Baksana oğlum 8 kilometre düştü. Şimdi 60 mesela olsun bakacağım. 60 oldu şu an, 32 saat. 11.32, 11.33 oldu. Mesela 10 kilometreye bakacağım kaç saat geçmiş oyunda. 32 dedik değil mi? Şu an 55 kilometre. Son 55 yani. Altta görüyorsunuz siz de. Benim hemen webcam'in altındaki menüden bahsediyorum. Kaç oldu? Şu an 50'ye ulaştı. 36 geçiyor.
Gesundheitsfahrer.
2, 4 kilo, 4 dakika yani 4 dakika mı diyelim, ne diyelim bilemedim. 4 dakikada 10 kilometre. Öyle diyelim. Her türlü yetişiriz ya, o kadar da değil.
Hanımlar beyler lütfen telefonlarımızı sessize alalım. Diğer yolcularımızı rahatsız etmeyelim. Bu arada bir kasıyor bak, bir donuyor ha. Şu an fark etmişsinizdir. Bazı oyunlarda da böyle bir kasıp donmalar var saçma sapan. Bir türlü anlam veremedim bu arada. Bilgisayarla alakalı hiçbir sorun yok. Kayıt programında bence bir şey var veya oyunda bir şey var. Yani ben bilgisayarla alakalı bir sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü bilgisayarı daha yeni sıfırladım uzun zaman sonra ve oyunları yükledim sadece. Öyle fazla bir programda yok açıkçası. Hani eski hali olsa tamam derim de şu an donmaları falan çok saçma. Bilgisayardan kaynaklanan bir sorun olduğunu düşünmüyorum ben. Tamamen oyundan veya OBS'i açtığım zaman olan bir şey. Ama bence oyundan kaynaklanıyor. Bu arada tek şerit yol muhteşem. Bayağı hoşuma gitti şu an. Lan! Çok da hız yapmayalım. Şuradan bir sert dönüşümüz var. Sinyalimizi verelim. Yolumuza çıkalım. Arkadaşlar orada kayıt durdu bir anda. Yeterli disk alanı yok dedi. Ben editlediğim videoları hep şey yapmışım. Biriktirmişim yani, silmemişim. Sonra da kayıt yeri yok yazdı. Neyse hepsini sildim. 120 GB yer açıldı. Allah'ım ya. <laughs> Lan dedim ne oluyor? O değil, oyundaki saat geçti bu arada. 12.40. Her türlü yetişiyoruz ya bu arada. Her türlü yetişiyoruz. Bir de kaydı ben yanlış yerden almışım. Bir önceki hani buradan sonraki kayıt daha kaliteli olabilir bu arada. Daha demin izlediğiniz görüntüden daha iyi olabilir. Yeşil yanıyor. Gidelim. Lan dedim ne oluyor? O ses ne? Biri biri etti böyle. Yeterli disk alanı yok deyince böyle bir tuhaf oldum yani. Kaç tane oyun var? 16 tane falan oyun var herhalde bilgisayarda. İşte en yükseği GTA 5 olması lazım. Herhalde. Galiba odur. Bilmiyorum ki ne var. Bir sürü oyun var. Mafya'nın 3 oyunu da var abi. 1, 2, 3. Hepsi, bütün seri var. Öyle duruyor bilgisayarda ha. Aslında üçünü niye yükledim ki ben? Sileyim ikisini. Birini bitireyim, öbürüne başlayayım. Mafya'yı oynuyorum ya. Kafama göre. Canım sıkıldıkça girip oynuyorum. Mafya 3'ü oynuyordum şimdi. Mafya 3'ü oynuyorduk şimdi.
In Flensburg.
Ah.
Oh. Mafya 3'te bölümleri de okuyorum. Bölümleri yapıyorum. Ama Mafya 3 2 ile yani hiç kıyaslanamaz. 2 muhteşem. 3'e göre muhteşem. Hani Definition normal serisi hani birinci olarak gösterilen Mafia Definition'ı oynamadım açıkçası. Ama oynarım. Pardon.
Alles verschüttet. Danke.
Danke. Danke. Bu arada son 5 kilometre şu ileride sağda bir yerde kalıyor gideceğimiz yer. Terminale geldik sayılır yani. Yani otobüs durağına geldik. Terminal de değil. Sizlerden ricam arkadaşlar kanalımıza abone olup videonun altından da like atmayı unutmayın. Bunu da bir söyleyelim burada. Öndeki taksi ne lan bu arada? Tesla mı o ne? Kaç? 12.06 gösteriyor saat şu an oyunda. Cumartesi günü 6. ayın 1'i, Haziran'ın 1'i 2024 12.06 olarak gösteriyor oyunda. 12.49'da teslim etmemiz gerekiyor vatandaşları. İleride bir kırmızı daha var. Çok güzel. Ne oluyor lan? Kendi kendine tuhaf tuhaf şeyler oldu ha. Evet, son 4 kilometre. Saat 12.08. Hemen gidelim, yolcularımızı indirelim. Buradan soldan gideceğiz. Sinyal verelim. Bak ilk bölümde mesela el freni muhabbeti vardı. El freni hani park halinde mesela şu an hareket ediyordu ama şöyle galiba öndeki beyaz çizgiye yaklaştığın zaman kendi kendine böyle durmuyor. Hareket halinde oluyor. Devam ediyor yani hareket etmeye. İleri doğru gidiyordu. Lan diyordum ne alaka, niye gidiyor bu? Ama şimdi biraz daha geride duruyorum mesela. Gitmiyor bak, duruyor. Şu an hiçbir şeye basmıyorum. Duruyor.
Otobüs güzel ya, hoşuma gitti ama bunda da 3 tane mi 2 tane mi ne otobüs veriyor sana. Gerisini hani diyor ki satın al. Seni para harcamaya teşvik ediyor açıkçası. Ya oyun güzel, eyvallah. Verilir mi? Verilir ama çok böyle afaki büyük paralar verilmez yani, anladın mı? Çok saçma. Örnek veriyorum 10 dolar falan yazdıysa bir otobüse, abi 10 dolar da az değil ki şimdi. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani Türk parasına vurduğun zaman 300 lira para yapıyor. Ben şimdi bir tane otobüs almak için 300 lira mı vereceğim? O biraz haksızlık olmuş. Mesela bugün Farming Simulator 5 çıktı. 25.
Die Bahn echt mal ein Beispiel.
Abi Epic Games'te 549 TL. Şeyde 39 mu? Bilmem ne. 1400 lira mı? 1200 lira olması lazım. 1200 lira da olmaz ya. Ayıp. Buyurun sayın yolcularımız. İndiler mi lan? Tamam dur abi, araba nereye gidiyor ya? Herkes indi mi? İndi. Hepinize teşekkür ederiz. Hayırlı günler dilerim. Çok teşekkür ederim. Otobüsümüz biraz dinlensin. Yolculuğa devam edeceğim. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.